on dokuz Mart iki bin yirmi dört Salı, Yaşar Hacısalihoğlu, Akşam Gazetesi. Siyaset nedir? Siyasetçi kimdir? Siyaset saygınlık alanı, erdem alanıdır. Saygıdeğer kimliklere, erdemlilere yakışır. Siyaset sorumluluğu en yüksek, ulvi karakteri ağır basan, karşılık beklemeksizin hizmet üretme ve sunabilme iradesidir. Ülke ve millet sevdasıdır. Siyaset sorun çözme, yenilik üretme, zorlukların üstesinden gelebilme yeteneğidir. Siyaset kararlılıktır. Siyaset samimiyettir. Siyaset dürüstlük, özü sözü bir olmaktır. Siyaset verilen sözleri tutmak, halkı yanıltmamak, aldatmamaktır. Siyaset halkı hor görmemek, kibirlenmemek, koltuk şehvetine kapılmamaktır. Siyaset seçmene verilen sözleri, vaatleri unutmamaktır. Siyaset verilen sözlerin, vaatlerin yerine getirilmesi seçmene, halka duyulan sarsılmaz saygı olduğu gerçeğini de unutmamaktır. Seçmeni, halkı kıymetli görmektir. Siyaset verilen sözleri, vaatleri unutmanın yerine getirmemenin mahcubiyetini hissetmektir. Bu mahcubiyetin tesiriyle halkın seçmenin karşısına çıkmaktan edep etmektir. Siyaset olmayanı varmış gibi, var olanı yokmuş gibi göstermenin, neyin gerçek olduğu değil, halkın neye inandırıldığı önemlidir sahteliğinden her koşulda uzak durmaktır. Siyaset yalanı dolanı, sahteliği, düzenbazlığı, hokkabazlığı asla içinde barındırmamaktır. Siyaset halka karşı sahici ve samimi olmaktır. Siyaset yetkinlik, donanım, liyakat, birikim gibi hususların önemsenerek kıymetlenmesi, ülke ve millet sadakatinin sarsılmaz olmasıdır. Siyaset kişisel çıkarların hakimiyetine asla izin vermemektir. Siyaset doğruluktur, dürüstlüktür, paranın asla satın alamayacağı kimliklerin şahsiyetli sağlam duruşudur. Siyaset halka hizmet etmek, eser üretmektir. Siyaset yorulmak bilmeden çok çalışmaktır. Siyasetçi ise tüm bunları eksiksiz yapabilen, siyaset alanında parmakla gösterilendir. Dürüstlüğüyle, erdemiyle sözünün eri olmakla bilinendir. Dün söylediğini bugün unutmayan, sahici ve samimi olandır. Paranın asla satın alamayacağıdır. Ülke ve millet bağlılığı her şeyin üstünde olandır. Halkına, seçmenine tepeden bakmayan, kimseyi hor görmeyen, kibirden uzak olandır. Halkına, seçmenine vaat ettiklerini asla unutmayan, sözlerini tutan, yerine getirendir. Yalandan uzak, hakikatin, doğruluğun timsali olandır. Gecesine gündüzünü halka hizmete adayan, yorulmadan, usanmadan çalışkanlığıyla örnek gösterilendir. Kendine değil, ülkesine, şehrine, köyüne, kasabasına, milletine çalışandır. Taşına, toprağına, suyuna, insanına sımsıkı bağlı, vatan millet sevdası hiçbir güç karşısında eksilmeyendir.